Merhaba dostlar, ben NaberÇağatay. Bugün sizlerle birlikte RP sunucusu tanıtacağım. Bugünkü RP sunucumuz arkadaşlar Roblox'ta Brookhaven'da yapılacak RP sunucusudur. Kesinlikle güvenli, kesinlikle kaliteli bir ortamdır. Neden mi? Arkadaşlar sunucuda para sistemi var. Bu para sistemiyle birlikte arkadaşlar siz oyun içi alım satımı yapabilirsiniz Brookhaven'da. Sunucuya geldiğinizde arkadaşlar sizi birkaç tane arkadaşımız karşılayacak. Yani bunlar Dark Oxygen, Tolga ya da Kerem olabilir. Bunlar sizi eğitecek arkadaşlar. Eğittikten sonra kesinlikle eğitim de çok kısa sürüyor ve kesinlikle de kolay. Artı arkadaşlar şöyle bir şey söylemem gerekirse Roblox'ta zor bulabileceğiniz bir RP sunucusu. Buraya gelip arkadaşlar VIP satın alırsınız. Burada da yazdığı gibi araç ev imkanlarını arttırır. Ekstra olarak silah kullanabilirsiniz. Daha önceden RP geçmişiniz varsa bunları bilirsiniz zaten. RP geçmişiniz yoksa kesinlikle buraya gelip RP'yi adımını adımını öğrenebilirsiniz. Ve arkadaşlar RP yapmakta da kalmıyor. Çok eğlendiriyor. İnsanı sarıyor, yani gerçekten sarıyor. Kesinlikle sizi bekliyorum. Aşağı linki bıraktım. Bakın bir sürü işletmeler falan sahibinden sarı sayfalar, Twitter. Burada bildiğiniz gerçek hayat RP'si yapabilirsiniz. Aşağı linki bıraktım. Görüşmek üzere. Sizi bekliyoruz. Bay bay.